Eve git dinlen falan deme Tefo.
Demeyeceğim abi, biliyorum geçtik orayı.
Geçtik Tefo. Geçtik. <laughs> Ama çok şey geçtik değil mi? Varla'da kumarhane açıyorduk az kalsın. Bahar'la çiftliğe yerleşiyordum.
Aleme meydan okuyorduk az kalsın.
Bıraksalar alemin seninle oğlum.
Seni sırtından vuruyordum. Az kalsın.
Geçtik Tefo. Onu da geçtik. Geçtik. Tefo. Ödünç zamanla yaşıyorum artık. Bir şey kaldı. Onu yapmama yardım et. O zaman onu da geçtik demektir.
Ali abi, sen Ömer için ölümden döndün. Ben senin için. Senin böyle yavaş yavaş ölmeni seyretmek için değil.
Oğlum anlasana, yaşamak falan değil benim. Yaşadık tamam. Affettirmem gerek kendimi. Bir şey yapıp affettirmem gerek kendimi.
Abi Ezel affetmez seni.
Ömer affeder.
Ben Ömer'i tanımıyorum Ali abi. Benim tanıdığım adam senin bana Ömer diye anlattığın adam değil. Sen o yaşıyor diyorsun ama nasıl diyeyim Ali abi? Ya o adamın içini boşaltmışlar. Hayatı kaymış o adamın. O adam affetmez seni.
Tefo. Şimdi çıkıp kız kardeşin gelse, ölmemiş olsa, o seni affetsin diye yapmayacağım bir şey var mı? Var mı Tefo? Kör değiliz, biz de görüyoruz. Affetmez. Affetmezse affetmesin. Çıksa gelse şimdi. Var mı yapmayacağım bir şey?
Onu nasıl geçeceksin?
Yani Eyşan da iyi. Bir karar vermen lazım. Ya batıracaksın ya çıkaracaksın bu adamları, değil mi? Ha? Sonuna kadar aynı oyunu sürdüremezsin yani.
Ben ne yapacağımı bilmiyorum artık dayı.
Ne değişti?
Dayı,
Ha.
sen ilk kızın olduğunu öğrendiğinde senin için ne değişmişti?
Vallahi ne diyeyim bilmem ki. Yani köklerimden koparılmış gibiydim. Gövde yerinde duruyordu ama çatır çatır çatırdıyordu. Nefes alamıyordum.
Ama kaç sene görmedin sonra? Yabancı biri gibi değil miydi sana?
Bilmeyene anlatılmaz yeğen, anlatılmaz. Kurumuştum, kararmıştım. Sonra geldi, nefesini üfledi bana doğru. Yaşa artık benimle dedi. Bilmeyene anlatılmaz yeğen. Çocuk her şeyi değiştirir.
Burası mı?
Şurada, iki ev aşağıda. Faruk Toz. Bu adam işte.
Hikaye ne?
Hikaye, iki sene önce bu kardeşle ortağı Bükreş'e fuara gidiyorlar. Büyük bir iş kapmışlar. Kutlama, eğlence. Odalarına gidiyorlar. Sonra bu kalkıyor sabah, ortak açmıyor kapıyı. Görevliye açtırıyorlar. Sonra burada gazeteler ertesi gün yazıyor. Ortak sapkın partiden sonra yatağında ölü, kalp krizi. Bu herif üstünü örtüyor skandalın, savunuyor ortağı. Çocuklarına sahip çıkıyor, yanına alıyor, iyilik meleği.
İşin aslı?
İşin aslı oradakilerle anlaşılmış. Otel, adli tabip falan çevirmişler. Ortak yatağında ölmüş ama işin aslı iki kurşun göğse, biri kafaya.
Hmm. Paylaşmayı sevmiyor arkadaş.
O kapattıkları işle zengin oluyor. Kendi başına. Kimsenin ruhu duymuyor. E nasıl ikna edeceksin?
Basit. Anlattıklarını anlatacağım. Şimdi iki seçeneğiniz var Faruk Bey. Alabilir miyim? Ya burada karınız, ortağınızın oğlu, herkes tatsız bir hikaye duyar gider ayak.
Öldürürüm seni.
Ya da soracağım basit soruya cevap verirsiniz. İki saniye. Hiç gelmemiş gibi olun. Hangisi? Hızlı düşün.
Ne soracaksın?
İşi yaptırdığın adama nasıl ulaştın?
Öğrendin mi?
Ali abi. Ali abi.
Yardım etmek mi istiyorsun?
Ha, evet, evet Ömer. Ee, şu karı kılıklının peşindesin değil mi? Buldun mu? Dayıyla sen bulmuşsundur. Buldun mu? Koçum benim be. Anlat, sen hiç karışma. Ben bitiririm işini. Güven sen bana.
Sana soruyorum Tevfik. Yardım etmek istiyor musun? Yardım etmek istiyorsan Kamil'in katilini öldüreceksin.
Ali abi.
Git. Git.
Ok Meydanı'ndaki fotoğrafçıya gidiyorsun. Orada vesikalık çektireceksin. Sonra bunu veriyorsun.
Sonra?
Fotoğrafçı bunu adamımıza ulaştıracak. Biz bir döviz bürosuna para çıkartacağız. Adamımız zarfı verecek, parayı alacak. Sonra başlayacaksın pusuda beklemeye.
Neyi?
Katilin oraya gidip o adamı öldürmesini.
Peki bu hikayede yeğen kim sonunda mutlu olmayı hak ediyor? Bu taraf hazır yeğen. Biz şimdi çıkıyoruz. Bir iki saat içinde buluşalım, tamam mı?
Geleceğim. Bir küçük işim kaldı, geleceğim.
Hadi bakalım.
Ezel abi, annem niye artık sevmiyor seni?
Sen? Sen seviyor musun?
Bilmem. Biraz kararsızım. Ama bir şartla sevebilirim belki.
Neymiş o?
Babamın yerine geçmeye çalışmayacaksın.
O zaman benim de bir şartım var.
Söyle.
Bazen gelip seninle oynamama izin vereceksin.
Tamam.
Arada ders çalışmana da yardım edebilirim. Baban olmadığında.
Babam zaten derslerime yardım etmezdi ki.
Eğer sesini duymak istersem telefon açarım. Ama çok özlersem gelip sarılırım bak. Arada hediye de alırım. Ona göre.
Bir tane şey söyleyeceğim dedin. Kaç tane şey söyledin Ezel abi?
Grip olursan gelirim. Biriyle kavga edersen gelirim. İyi not alırsan gelirim. Arkadaşlarınla tanışmaya gelirim.
Ezel abi.
Gezmeye gideriz. Sinemaya gideriz. Sen büyüyünce seyahate götürürüm seni. İstediğin yere götürürüm.
Ezel abi niye ağlıyorsun?
Ağlamıyorum. Hadi. Hadi Can.
Hmm. Nasıl burası? Beğendin mi?
Senin mi? Hepsi senin mi?
Hmm. Onun gibi bir şey.
Baba, hapis ne olacak?
Sen hapsi hapsi boş ver de. Buna bak.
O dediğim gemi. Uzaktan kumandalı.
Ne zannettin?
Ali abi görse var ya, bayılır buna.
Ee, Can sen ona arka odaya götürüp baksana. Biz Ezel abinle biraz laflayalım, özledik. Hı?
Sana dedim Ezel. Beni yenemezsin. Ben çünkü düştüğüm yerden kalkarım. Elinden hop kayar kaçarım. Kaybettiğim her şeyi hop bir defada alırım geri. Öyle herkesin yapacağı iş değil.
Evet. Ben de öyle hop olmuyor. Birazcık daha uzun sürüyor.
Hadi bakalım Ezel. Bana Ömer'le Ramiz'den bahset biraz.
Sana mı? Sana niye bahsedeyim ki?
Ezel, geçen seferi hatırlasana. Arayayım mı yine? Hı? Bu sefer kime gitsin?
Sen yoksun Cengiz. Sen oyuncaksın. Seninle niye konuşuyorum ki ben?
Madem öyle. Ne yapıyorsun ya sen? Ölüm fermanını mı imzalayacaksın? Niye geldin o zaman buraya?
Bir iki değişiklik yapmaya geldim. Önce bir tanışalım.
Hadi be.
Merhaba. Ezel ben.
Bu ne ya?
Kenan Efendi. Beni Cengiz'le alt edemezsin. Kendin gelmen gerek. Beni Ramiz'den ayıramazsın. Önce öldürmen gerek. Artık beni sevdiklerimle korkutamazsın. Çünkü artık korkarak yaşamaktan bıktım. Nefretle yaşamaktan bıktım. Az kalsın senin gibi olacaktım. Kendine bir üzülüp hakkımı arayacağım diye haksızlık yapınca iyi bak bana Kenan. Ben senin geçmişinim. Ama sen benim geleceğim olmayacaksın. Benden akıllı mısın? Benden kötü müsün? Benden büyük müsün? Hodri meydan. Sen yenilmez misin?
Hadi görelim. Hadi. İddiaya varım. Bizim için her şey sonunda iyi olacak. Can'a güle güle de. Gidiyoruz biz.
Bok alırsın onu. Öyle kameraya laf atmaya benzemez o.
Oğluna gerçeği mi söyleyeyim istiyorsun? Babasının nasıl en iyi arkadaşıydığını anlatayım mı? Babasına neler yaptığını, nasıl sattığını, nasıl hapislere attığını anlatayım mı?
Yapmazsın.
Yine atlar mı kucağına o zaman? İki oyuncağı yine kanar mı sana? Gerçeği söylersek oğluna. Sana mı gider yoksa Ömer'e mi?
Küçücük bir çocuğun hayatını mı karartacaksın? Sen bile bu kadar alçalamazsın.
Can! Can! Gel bak. Baban sana ne diyecek?
Can. Ezel abinle gidin artık.
E, ama hiç kalmadık ki. Biraz daha kalayım mı?
Ee, yok. Bir dahaki sefere.
Cengiz şeyi de söyle de Can yanlış heveslenmesin. Bir süreliğine gidiyorsun ya, görüşemezsiniz diye.
Doğru söylüyor. Az bir şey ama. Yokum bir süre.
Ama bak, baban ne diyor? O yokken onun yerine, ya onu da ben söylemeyeyim, senin ağzından duysun.
Ben yokken Ezel abinin sözünden çıkma, tamam mı? Sana çok iyi bakacak o. Çünkü o da biliyor senin saçının tek teline zarar gelse canını okuyacağını. Aslanımsın sen benim.
Hakkımız olanı almak hakkımız değildir her zaman.